Arkadaşlar merhaba. Efsun Ruhsar ben, nasılsınız? Bu akşam sizlerle Katina desteli bir ilişki açılımı gerçekleştirelim istedim. Bakalım ilişkimiz ne durumda? Aklımızdaki kişinin enerjileri nasıl? Olası gelecekte neler mümkün? Bunları görelim istiyorum. Uyabilir de uymayabilir de hiç sorun değil. Ben hep söylüyorum, sizler benim kıymetlimsiniz. Ben istiyorum ki siz de kendi değerinizi bilin. Kimse sizi dibe çekmesin arkadaşlar. Hayatı ıskalamayın, olur mu? Kimse vazgeçilmez değil. Yeter ki siz kendinizden vazgeçmeyin. Kimse kendinizi suçlu hissetmenize neden olmasın. Elbette ki hatalar yapabiliriz. Elbette ki insanız en nihayetinde. Hatalarımız olur, kusurlarımız olur. Ama bunlar bizi değersizleştirmesin. Lütfen kimse sizi değersiz hissettirmesin. Buna izin vermeyin sakın. Şimdi gelelim açılımımıza. Şöyle bir kartlarımızı dizelim bakalım. Evet arkadaşlar. İlk kartımız bize ilişkinin durumu hakkında ipucu verecek olan ilişki durum kartı. Sağ tarafımda görmüş olduğunuz kartlar eril enerjiyi anlatan kartlar. Sol tarafımda görmüş olduğunuz kartlar da dişil enerjiyi anlatan kartlar. Son kartımızda bize ilişkinin akıbeti hakkında ipucu verecek olan olası sonuç kartımız. İlk kartımızda başlıyoruz. İlk kartımızda her iki taraf da aslında kendini korunmaya muhtaç hissediyor. Sanki bir güvensizlik söz konusu ve her iki taraf da duvarlar örmüş, kendisini kapatmış gibi. İletişimsizlik söz konusu. Burada iletişim kopukluğu olabilir. Tamamen bitmiş bir ilişkiden bahsetmiyorum burada. Bitmekten ziyade her iki tarafın biraz sakinleşmeye, sanki durulmaya ihtiyacı varmış gibi geldi bana. Peki erilde durumlar nasıl?
Eril'e baktığım zaman eril şüpheci, dişili değersiz hissettiren umursamaz tavırlarıyla yine ön planda. Ama bunun nedeni yaşadığı kendi kayıpları. Maddi kayıplar olabilir, bu ilişkiye de zarar vermiş, bir şekilde akışa bırakması gerekirken akışa bırakamamış. Şu an kendini yalnızlığa vermiş. Dişile karşı çok olumlu düşünceler içerisinde olduğunu söyleyemem ama dişilden de kopamıyor. Sanki ne kadar çabalasa da dişile yetemeyeceğini düşündüğü süreçlerden geçiyor. Bir şekilde burada erile göre maddiyat ön planda ve bundan kendini bir türlü alamıyor. Nasıl düzelebilir? Çabalasam da bir şey değişmeyecek enerjisinde. Peki dişil ne durumda? Dişile baktığım zaman dişil dışarıya doğru her şey bitti artık. Tamam, ben her şeyi kapattım dese bile <coughs> kalbinde hala bir aşk var. Sadece o sadakati, o pişmanlığı görmek istiyor. Ama dişilde de şu var. Sanki seçim yapmak zorunda kalacağı süreçlerden geçiyor ve ne yaparsa yapsın, hangi kararı verirse versin bu dişil için doğru bir karar olacak gibi. Burada gerçek bir aşk söz konusu. Ama bunun tamamlanması için her iki tarafın da önce o güven problemlerini aşması lazım. Sonuç kartına baktığımız zaman yine erile iş düştüğünü görüyoruz. Burada eril narsist bir yapıda arkadaşlar. Erile baktığım zaman sanki dişil onu zorluyormuş gibi bir hissiyat içerisinde ve gardını almış durumda. Eğer eril bu şekilde devam ederse zaten bu ilişki biter. Çünkü erile göre ben dizginlenemem, beni kimse dizginleyemez, bana kural koyamaz, bana bir şeyi yap diyemez enerjisine öyle bir yüklenmiş ki ilişkinin sonucuna bile bunu taşımış vaziyette. Bu yüzden de iletişim kurulamıyor. Her iki taraf da sanki bir gövde gösterisiyle hareket ettiği için biraz iletişimde kopukluklar var. Burada arkadaşlar tekrar söylüyorum. Eril ve dişil enerji dediğim zaman enerjilere yoğunlaşıyoruz. Yani burada cinsiyet söz konusu değil. Hangi enerji sizde baskınsa, hangi enerjiyi kendinizde daha çok hissediyorsanız onu alabilir, ona uyumlanabilirsiniz. Ama burada gördüğüm şeyler tamamen güç gösterisi. Sanki eril de hayır dişil benim üzerimde hakimiyet kurmak istiyor ve ben buna izin vermem Enerjisi hakim. Bu biraz yanlış bir enerji. Eğer eril bunu düzeltmezse bu ilişki hiçbir yere gitmez. Öncelikle onu söyleyeyim. Gelelim aklınızdaki kişinin enerjileri ne durumda? Öncelikle genel moduyla başlayalım. Aklınızdaki insanın size doğru genel modu ne? Aklınızdaki kişi kendi enerjisini durdurmuş, sanki kariyerine, işine, başarıya daha bir odaklanmış durumda ama arada ruhsal bir bağ var. Öyle bir bağ ki telepati yoluyla bile anlaşıldığınızı, anlaştığınızı düşündüğü bir enerji. Burada bir bitiş yok. Sadece aklınızdaki insanın güçlenme, cesaret kazanma isteği var. Burada daha bir sabit hale gelme, düzenli hale gelme, daha güvenilir bir hale gelme isteği var. Eğer kendi hedeflerine ulaşırsa işte o zaman mutluluğu, başarıyı ve pozitifi yakalayabilir. Şu an bunları yakalayabilmesi için enerjisini durdurmak zorunda hissediyor kendisini. Ve genel modunda daha çok kariyer ve para odaklı güçlenme arzusu içerisinde. Peki ne düşünüyor? Aklınızdaki insan sizin bir döngüyü kapattığınızı ve sıkışıp kalmış olarak düşünüyor kendisini. Geçmişi çok düşünüyor, geçmişe çok fazla özlem duyduğunu söylüyor kartlar. Hareket etmek istiyor, geçmişe doğru gitmek istiyor, bir şeyleri telafi etmek istiyor. Öyle bir karanlığa bürünmüş ki sanki kabus gibi.
Burada hedeflerine ulaşmak, mutlu olma isteği içerisinde ama bunu yapabilecek gücü yok. Dediğim gibi kendisini sıkışıp kalmış olarak düşündüğü süreçlerden geçiyor. Peki kalbinde neler olup bitiyor, ne hissediyor? Ruhsal bir bağ hissediyor, kalbini açma isteği var. Yeniden nefes alma isteği var. Devam ediyoruz kalbiyle. Kendisini dinlemeye ihtiyacı var aslında bu kişiye baktığımız zaman. Ne hissettiğini anlamak, gerçekten ne istediğini anlamaya çalıştığı süreçlerden geçiyor. İletişim kurmak istiyor ama bunun için ne yapması gerektiğini bilmiyor. Size karşı hisleri var. Sizin ne kadar şefkatli, sabırlı olduğunuzu biliyor. Özlemi var, kavuşma arzusu var, tamamlanma isteği var. Ama sizi kırdığının da farkında. Acaba size sarılırsa siz de ona karşılık verir misiniz? Yeniden sarılır mısınız korkusu da var. Peki kalbi dile gelseydi acaba ne derdi? Biliyorum ben her şeyi berbat ettim. Bana verdiğin ruhsal ders için sana minnettarım. Aslında benim hatamdı ama ben seni suçladım. Burada bir ego var ve bir türlü kendisinin suçlu olduğunu size söyleyememiş. Kendi hatalarını kabul edemeyecek düzeyde egosu yüksek bir insanı da görüyorum ben. İçinde bulunduğu duygu durum ne? Buna bakalım.
Sizin şefkatinizi özleyen bir insan görüyorum ben karşımda. Sizin uzaklaşmanız, bu iletişimsizlik onda büyük korku yaratmış. Maske takmaya başlamış. Aslında gerçekleri yansıtmıyor. Size karşı engellenemez bir bağımlılığı var. Kendisini kafese kapatılmış gibi hissediyor. Kalbiyle aklı arasında gidip geliyor. İhtirasları var, güçlü istekleri var, size kavuşma arzusu var. Ama burada inanılmaz bir mutsuzluk var. Utanç var. Kendisinden utanan bir insan görüyorum ki bu güzel bir şey. Kendi yaptığı hatalarının farkında olup da size yaklaşamaması güzel bir şey. Şimdi olası geleceğe baktığımız zaman acaba bu hatalarının farkında mı? Telafi edebilir mi? Bunları göreceğiz. Bakalım olası gelecekte neler mümkün?
Şimdi arkadaşlar olası geleceğe baktığım zaman Mart'ın ilk haftası, özellikle de Mart'ın ilk haftası şahane aşk mesajları alabilirsiniz. Telafi için çabalar başlayabilir. Artık o alma verme dengesi sağlanabilir. Şu an evet kaçırılmış fırsatlar var, bir iletişimsizlik var ama bir ruhsal bağ da var ve aklınızdaki insan ben nasıl olur da bu bağı koparırım enerjisinde bayağı bir üzüntü içerisinde. Siz artık zaferi elinize almışsınız. Ben kendimi savunmak zorunda değilim. Ben kendimle hareket edebilirim. Bu özgürlük, bu özgüven duygusu çok güzel. Bakın kibir demiyorum. Özgüven, özbenlik duygusuyla hareket ettiğiniz sürece gerçekten de siz bütün o fikir ayrılıklarının, bütün o yol ayrımlarının net bir şekilde doğru kararlarını verebilecek konumdasınız. Evet, biraz agresif davranabilirsiniz. Evet, biraz korkabilirsiniz. Evet, yara almış da olabilirsiniz. Ama burada öyle bir denge sağlamışsınız ki sanki silkenip kendinize gelmişsiniz. Sanki burada bir uyanış söz konusu sizin için ve ben demeyi öğrenmişsiniz. Evet, ben yeteri kadar çaba sarf ettim. Artık çok istiyorsan sen bizim için bir şeyler yapmalısın. Bu çok güzel bir durum çünkü bunun karşılığını alacaksınız. Siz uykunuzdan uyanmış ve yeniden doğmuşsunuz. Artık aydınlanma sırası karşı tarafa geçmiş ve Mart'ın ilk haftasıyla beraber özellikle de bu ilişkide bir yükseliş, bir yeniden doğuş mümkün. Şu an dengesizliklerle gidebilir, iletişim kopukluklarıyla gidebilir ama sizin bu kararlı duruşunuz o insanda çabalama arzusu uyandıracak diyebilirim. Peki bu aşkın mesajı ne olabilir?
Şimdi arkadaşlar bu aşkın mesajı farklılıkları kabul etmek. Arada inançsal farklılıklar olabilir. Hayat görüşü farklılıkları olabilir. Ama sizin kendi içinizde neyin doğru neyin yanlış olduğunu söyleyen bir iç sesiniz var. Sizin kendi gücünüz var ve siz kendi yolunuzda gayet güçlü ilerleyebilirsiniz. Bu karşılaşma kadersel bir karşılaşma ve burada her şey ilahi planda düzene oturmuş durumda. Önce arkadaşlık edip birbirinizi anlamaya çalışmalısınız. Zaten her şey yoluna girecek ve ilahi zamanla siz bütün gerçekleri göreceksiniz diyor kartlar. Bu ruhsal bir arkadaşlık, bu ruhsal bir birleşme. Burada birbirinizi destekleyebilirsiniz. Burada birbirinizden öğreneceğiniz çok şey olabilir. Burada almanız gereken bir takım dersler var ve siz bunda sınanıyorsunuz diyor kartlar. Sadece bunun farkında olun ve gayet rahat, gayet kendinizden emin bir şekilde yolunuza devam edin. Bu akşamlık da benden bu kadardı. Umarım aradığınız cevapları bulabilmişsinizdir. Ben her birinizi sevgi ve saygıyla kucaklıyorum. Lütfen siz de kendinizden ne sevgiyi ne saygıyı, en önemlisi ne de şefkati asla esirgemeyin, olur mu? Görüşmek üzere, hoşça kalın.